Selahattin Bey, sonra size, sonra Sinan Bey. Tamam. Unutmadım. Unutmadım. Buyurun.
Önce Sinan Bey, sonra isterseniz.
Öyle yapacağım.
Sayın Başkan, değerli meclis, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın.
Ya Sayın Grup Başkan Vekiline teşekkür ederim. Ben hani daha uzun cevap verebileceğim şeyler söyleyecektir dedim ama hani topu topu üç cümleyi yirmi on dakikada anlattı. Benim için de biraz daha kolay olacak. Şimdi bu konuda ha, tabii bir hukukçu olarak öncelikle bir hukuki değerlendirme yapayım. Ondan sonra da <clears throat> e, Sayın Zal'ın söylediklerine de biraz cevap vereyim ama şunu duymak beni sevindirdi doğrusu.
Değerli arkadaşlar, pardon Murat Bey, bir dakika. Sayın Gamze Gülçamur, e, lütfen Özgür Bey'in e, <laughs> insicamını bozmayın, dinlesin.
Teşekkür ederim.
Çünkü öğrenecek çok şey var. <laughs> Öğrenecek çok şey var. Buyurun Murat Bey, özür dilerim.
Ya
Buyurun, özür dilerim. Sözünüzü kestiğim için çok özür dilerim. Buyurun.
rica ederim. Tabii AK Parti sıralarından ve Grup Başkan Vekili düzeyindeki bir konuşmada hukukun üstünlüğüne vurgu yapılmasını, mahkeme kararına saygı gösterilmesini, sizi kim engelliyor, mahkeme mi engelliyor sözlerini duymak beni sevindirdi eski bir yargıç ve bir hukukçu olarak. Çünkü biz bu mecliste üç yıldır Kiraz'la ilgili, Gaziemir'le ilgili, Karabağlar'la ilgili, Bergama ile ilgili, efendim niye dava açıyorsunuz? Mahkemenin iptal kararına rağmen neden böyle yapıyorsunuz? Neden bizim belediyelerimizi engelliyorsunuz sözleriyle karşılaştık. Eh, en azından hukuk ve adalet anlayışı konusunda benzer bir çizgiye gelmemiz benim için mutluluk verici. Ama tabii Fikret Bey'in şu söylediğine çok üzüldüm ve çok şaşırdım hakikaten. Mahkemeye karşı gelmeyin diyor. Nasıl karşı geliyormuşuz mahkemeye? Temyize giderek. Fikret Bey, bir mahkeme kararının yanlış olduğuna inanan insanlar temyize giderler. Temyize giderler. Sözünüzü not aldığım için hatırlıyorum. Mahkemeyi kasten dolanarak, mahkeme peşine düşerek bunu yapmayın dedi. Değerli arkadaşlar, insanlar bir haksızlığa uğradığını düşündüklerinde bu düşünceleri haksız da olsa mahkemeye giderler. Biz hukuk devletiyiz her şeye rağmen. Ve hiç kimseyi neden mahkemeye gidiyorsun diye kınamayız. Kınayamayız. İzin verin, ona da cevap vereceğim.
Lütfen, lütfen.
Ona da cevap vereceğim.
Buyurun.
Çünkü karar okumadığınız çok belli. Kimseye neden mahkemeye gidiyorsun diye kınanamaz. Biz mahkeme kararlarını yanlış bulduğumuzda eleştiririz. Bunlara karşı hukuk yollarına da gideriz. Ama bütün mahkeme kararlarına saygı duyarız ve uyarız. Biz mahkeme kararlarına saygı duymayıp uymayanlardan değiliz.
Bu mahkeme kararı da otuz gün içerisinde idare tarafından yerine getirilmesi gereken, kararda belirtilen şeylerin yerine getirilmesi gereken bir mahkeme kararıdır. Ve mahkeme kararının son paragrafında söylediği gibi on beş gün içerisinde Danıştay nezdinde temyize yolu açık bir karardır. Bu yargılama usulüne tabi konular bakımından istinaf yargılaması, Bölge İdare Mahkemesi yargılaması da yoktur. Bugün buna ilişkin şeyler de gördüm. Yani İdari Yargılama Usul Kanunu'nun yirmi A maddesini bilmediği için bunu söyleyenler bunu söylüyor tabii. İdare İstinaf Mahkemesi'ne gitmeyecek bu dosya. Doğrudan o söylemedi efendim. Danıştay nezdinde diye söyledi. Diğer durum şu. Öncelikle bu hikayenin ne olduğunu biraz özetlemek isterim hukuki değerlendirme yapmak için. Şimdi mahkeme neyi söyledi? Bir kere mahkemenin önce neleri kabul ettiğine bakalım. Bu işlemin, bu ihale işleminin dört bin yedi yüz otuz dört sayılı iç hukuk kurallarımızın dışında Avrupa Kalkınma Bankası'nın, E B R D'nin kuralları uyarınca yapılmasını mevzuata uygun buldu. Hani yerli ve milli meselesi var ya, uygun buldu. İşin tuhafı şu tabii, İçinde yabancılık unsuru taşıyan her şeyi Londra tahkim heyetlerine gönderen bir siyasi iradenin burada gelip iç hukuk atfı yapması keyif verici benim için. Keyif verici. Biz iktidara geldiğimizde bunu düzelteceğiz diyen bir genel başkana size, size İngiltere'deki tahkim söke söke alır diyen iradenin burada iç hukuk savunusu yapması benim için keyif verici. Ama şunu söyleyeyim. Sizin iktidarınızın çıkardığı ihale kanunu bu hükümlerin yasal olduğunu söylüyor ve zaten idare mahkemesi de, bu anlattığınız idare mahkemesi de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu işlemin E B R D mevzuatına göre yapılmasını doğru buluyor. Doğru buluyor. Söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim, merak etmeyin. Tabii hani bir meseleyi böyle hamasetle, yüksek sesle laf atıp tartışarak tartışmak size haklı kılmaz. Hakan Bey çok söyler, kendisini çok da doğru bulurum bu sözünü. Hani bilgiyle konuşmak gerekir, veriyle konuşmak gerekir der. Ben de veriyle anlatmaya çalışacağım. Başka ne söylüyor mahkeme? Yani diyor ki bu işlem E B R D kurallarına göre yapılması hukuka uygundur diyor. Bunu mahkeme kararı söylüyor. İkincisi ne söylüyor mahkeme? Davacının, yani bu işlemin iptalini isteyen şirketin en düşük teklifi vermesine ilişkin ve bu düşük teklifin aşırı düşük teklif incelemesine tabi tutulması işlemini de doğru buluyor. Çünkü diyor ki E B R D mevzuatı gereğince teklif sunan firmalardan hangisinin aşırı düşük teklif olduğunu belirlemeye ilişkin iki yöntem var diyor. Bir, mutlak inceleme, yani her rakamı tek tek değerlendirme. İkincisi de göreceli yaklaşım.
Diyor ki mevzuatı, eğer beşten fazla teklif varsa o ihalede göreceli yaklaşımı kullanabilirsin. Burada sekiz teklif var. Nedir göreceli yaklaşım? Bu sekiz teklifin ortalamasını alıp bir en düşük teklif çizgisi belirlersin. Bu çizginin altında kalanı incelersin. Matematik bir hesap. Ve sekizinci bir teklif en aşırı düşük teklif incelemesine giriyor. Mahkeme bu işlemi de doğru buluyor. Mahkeme bu işlemi yanlış bulmuyor. Başka? Teklifin ciddi şekilde dengesiz olduğunun düşünülmesi ve idarenin bu anlamda inceleme yapılmasını da doğru buluyor. Başka? Mahkeme toplam bedelin yüzde dokuz nokta dokuzuna tüm iş kalemlerinin yüzde elli beşine denk gelen aşırı düşük teklifi incelenmesini de doğru buluyor. Dikkat edin, burada iş insanları var, müteahhitlik işleri yapanlar var. yüz kalemin elli beşinde aşırı düşük teklif belirlenmiş bir işlemden bahsediyoruz. Ve bunun toplam miktarının da yine mahkeme üçüncü sayfasının son paragrafında üç yüz on sekiz milyon lira olduğunu söylüyor. beş yüz yirmi dokuz milyon lira olduğunu söylemiyor. üç yüz on sekiz milyon üç yüz doksan bir bin beş yüz kırk lira yirmi sekiz kuruş olduğunu söylüyor. Tamam. Ben mahkemenin kararını okuyorum. Ben ama demenize gerek yok. Siz deminden beri bir şey söylüyorsunuz. Ben mahkeme kararını okuyorum. Ben beş yüz yirmi dokuz demiyorum. Ben mahkeme kararında yazılı rakamı söylüyorum.
Evet.
Başka?
Arkadaşlar, Özgür Bey, Sayın Aydın konuşsun lütfen. Buyurun.
yetmiş yedi iş kalemine ait fiyat analizlerini destekleyici belgesini istiyor mahkeme. Ee, Büyükşehir Belediyesi. Diyor ki bunu nasıl yapacaksın? Şimdi yine burada iş insanları var. Bir hukukçu olarak bunun piyasasını değerlendirmem doğru olmaz ama en azından şunu söylememe izin verin. Bir ihaleyi birisine verirken iki şeye bakarsınız. Fiyat vesaireden öte. Yeterliliği var mı? Buradaki sekiz teklifi verenlerin hepsi de yeterlilik testinden geçmişler.
Aynen.
İki, bu yeterlilik testinden geçen firmalar bu fiyatla, bu verdikleri fiyatla bu işi bitirebilir mi? Bu ülke düşük fiyatla alınıp sonra yarım bırakılmış onlarca iş hatırlamıyor mu? <clears throat> Bitirilemediği için <clears throat> yeniden ihale edilen ve kamu kaynaklarının daha fazla tüketildiği işleri hatırlamıyor muyuz? Yarım bırakılmış işleri hatırlamıyor muyuz? Hatırlıyoruz hepimiz. Bu mevzuat bunun için konuldu. Bu iktidar tarafından konuldu. Aşırı düşük fiyat sorgulaması bu yüzden yapıldı. Yani en düşük olana ver demiyor. En düşük olup yapabilecek olana ver diyor. Peki. O zaman biraz aleyhe kısımları söyleyelim. Büyükşehir Belediyesi için. Nedir o?
Mahkeme bütün unsurlarını, bu kadar yüksek miktarda ve bu kadar karmaşık ihale sürecindeki bütün unsurları hukuka uygun buluyor. İki teknik kısmı hariç. İptal kararının gerekçesi bunlar. Ha şunu da söyleyeyim. Tabii yine bir hukukçu olarak benim için üzücü tarafı şu. Bu karar on altı sayfa. Bu kararın dava gerekçesi kaç satır biliyor musunuz? on iki. on iki satırlık gerekçeyle bu kararı verdi mahkeme. Nedir on iki satırdaki iki gerekçe? Yöntemle ilgili bir şey söyledi. Onun yüzden birazcık kısaca yöntemden bahsetmem gerekir. Diyor ki, siz diyor teklifleri alırsınız idare olarak. Sonra az önce belirlediğim şekliyle alt incelemesine, yani en düşük, aşırı düşük değer incelemesine tabi tutulacak teklifi belirlersiniz. Sonra bu düşük teklifte bulunan firmaya sorarsınız. Sen bu fiyatlarla bu işi nasıl yapacaksın? İzah istersiniz diyor. Bunların hepsi yapılmış. Ve firma bu izahı yapmış İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne. Demiş ki ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım. O yüzden benim fiyatım gerçekçidir demiş. Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi bunun üzerine bunu burada bırakıp bir karar alabilirdi. Ama yapmamış. Bütün bu süreci uluslararası bağımsız denetçiye denetletmiş. Bu, bu ülkenin ihale me- mekanizmasının içerisinde rastlanmayan bir şeydir arkadaşlar. Bağımsız denetçi firmasına inceletmiş. Kendi bürokrasisinden bunu yapar geçerdi. Hayır. Bir incelemede daha bulunmuş. Ve o bağımsız denetçi de bu açıklamayı yetersiz bulmuş. Demiş ki bu açıklama yetersiz ama sizin de söylediğiniz gibi Fikret Bey, karar yine de idarenindir. Yine de idare değerlendirecektir. Tabii ki doğal olarak bu. Ne E B R D ne denetçi bu konuda nihai karar vermeye yetkili değildir. İzmir Büyükşehir Belediyesi yetkilidir bu konuda ve öyle olmuştur bunda da. Ama dayanakları bunlardır, onu anlatmaya çalışıyorum. Mahkeme diyor ki bundan sonra da ihalenin hala ciddi şekilde dengesiz olduğunu na dair endişelerini teklif sahibine yazılı olarak bildirmedin diyor. Birinci iptal gerekçesi. Bunu neye dayıyor biliyor musunuz? E B R D'nin bu konuda yönetmelik düzeyindeki düzenlemesini açıklayan kılavuza dayandırıyor. Ki kılavuz bağlayıcı bir belge değil. Ve bu konuda da takdir sunuyor. Mahkemenin kararı doğru yanlış. Yanlış kısmını da söylüyorum. Onun izah kısmını da söylüyorum. Yani tek taraflı bir anlatım yapmam burada hukuki bir değerlendirme yaparken. Birinci iptal sebebi bu. Diyor ki sen davacı şirketin en düşük teklifini izahından sonra da neden buna ikna olmadığını yazı olarak bildirmeliydin diyor. Büyükşehir Belediyesi bildirmiş denetçi raporuyla. Ama mahkeme bunu yetersiz görüyor. Olabilir. Danıştay'a gidilecek sebeplerden biri bu olacak zaten. Biz Büyükşehir Belediyesi diyecek ki ben bunu böyle sundum. İkinci gerekçe ne biliyor musunuz? O çok daha ilginç.
Diyor ki teklif sunan şirketin ön çalışma programını incelememişsin. Pardon. Ön çalışma programını incelediğine dair somut bilgi ve belge ortaya koymamışsın. Değerli arkadaşlar, ihale dosyasındaki bir bel, ihale dosyasındaki belgelerin her birine incelendi şerhi vurulmaz. İhale dosyasındaki her belge incelenmiştir. Mahkeme dosyasındaki her belgeyi hakimin incelediğini varsaydığımız gibi. İki, daha ilginç. Proje sahasının özel koşullarını dikkate almamışsın diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, metro ihalesi gibi bir ihalede proje sahasının özellikleri, işin nasıl yapılacağı zaten ihale şartnaması ve önceki teknik çalışmayla yapılmıştır. Bir firmanın o şartnamenin dışına çıkarak bir işlem yapması, işi başka bir yöntemle icra etmesi zaten mümkün değildir. Yani sahaya gidip sahada belirleyeceğiniz her şey ihale şartnamesinde vardır. Bu açıdan yanlış görüyoruz. Doğru mu yanlış mı? Elbette yargı süreci tamamlanacak. Beklerdim ki Sayın Zal'ın da bir hukukçu olarak bu yargı sürecinin bitmediğini, meselenin hala yargısal olarak devam ettiğini söylemesiydi. Onu ben söyleyeyim. Karar henüz temyiz aşamasına gidecek. Dinledim, dinledim, merak etmeyin, dinledim. Dinledim. Başka bir şey daha söyleyeceğim. İki şey, üç şey söyleyip bitireceğim. O da şu. Değerli arkadaşlar, bu kadar büyük bir ihale ile ilgili işlemi bu mahkeme hiçbir bilirkişi incelemesi yapmadan kararlaştırdı. Çok işin hukuki kısmını söyleyeyim. Elbette mahkeme bir konuyu hiçbir bilirkişi incelemesi yapmadan karar verebilir. Bu konuda takdir kendisinindir. Takdir kendisinindir. Ama değerli arkadaşlar, basit bir okul hastane inşaatında bile bu kararı bilirkişisiz vermedi idare mahkemesi. Ben görmedim en azından. Ben görmedim. Ben söylemeliyim çünkü en çok ben söylemeliyim bunu. Çünkü o sistemin nasıl çalıştığını, orada mahkemenin olağan usullerinin nasıl işlediğini biliyorum. Bunu şunun için söylemiyorum. Ben beklerim sizi Özgür Bey. Yok, ben beklerim sizi.
Murat Bey devam edin. Devam edin Murat Bey. Buyurun.
Bunu şunun için söylemiyorum. Mahkeme bunu bir kasıtla, bir niyetle yaptığını söylemiyorum. Özgür Bey'in söylediği gibi niyet okuyacak, oradan parayı alıp Narlıdere'ye vereceksiniz filan diyecek halim yok. Ama bu bildiğimiz usul değil. İki, E B R D ile ilgili bugün bütün gün, bütün ofisimiz E B R D ile ilgili Danıştay'dan karar geçmiş mi diye baktık. Yok. Muhtemelen vardır, biz görmemişizdir.
Şunun için söylüyorum, çok az uygulanan bir şeyden bahsediyorum. Her gün yaptığımız alelüsul işlerden değildir bu. O yüzden özel bilgi gerektirir, teknik bilgi gerektirir, ayrıntılı bir inceleme gerektirir anlatmak için söylüyorum. Mahkeme buna gerek görmedi. Takdir elbette kendisinindir, gerek görmeyebilir. Ama dediğim gibi bu karara saygı duymakla birlikte bu hususu eleştirmek de bizim görevimizdir. Son birkaç daha şey söyleyip tamamlamak istiyorum. O da şu. Bundan sonra ne olacak? Hani İzmir halkı belki de en çok bunu merak ediyor değil mi? Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra ne olacağını aslında mahkeme belirliyor. Diyor ki ben bu idari işlemi bu noktalardan hukuka aykırı buldum. İptal ettim. <clears throat> İdarede, taraflarda gerek İzmir Büyükşehir Belediyesi, gerek ihaleyi kazandığı için davaya müdahil sıfatıyla kazan, katılan şirket ve hatta gerekirse de davayı kazanan şirket gerekçeyi yetersiz bulduğu için bu konuyu Danıştay'a götürebilir diyor. Danıştay bir konunun temyize gitmesi idari yargıda kararın kesinleşmesini engelliyor ama infazını engellemiyor ceza yargılamasından farklı olarak. Yani karar yürürlüğe girdi. Ne zamana kadar? Danıştay tarafından iptal edilince ya da bu konuda bir yürütmeyi durdurma verilinceye kadar. Peki o zaman Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken şey nedir? Bu aşamadan sonra Buca metrosunun başına ne gelir? Sayın Başkan da söyledi. O metro Buca'ya gelecek. Yani o iş yapılacak. Kim ne engel koyarsa koysun, ne tartışma yaparsa yapsın. E ben, ben ama buyurun siz söyleyin. Yok söyleyin. Söyleyin. Tamam söyleyin, ben sizden sonra devam edeceğim. <clears throat> E ben bitireyim, cümlemi bitirmedim ki söyleyip söylemeyeceğimizi bilmiyorsunuz ki.
Devam edin Murat Bey.
O metro oraya gelecek. Çünkü bu, bu mahkeme kararı, hani iki üç gündür fırtınalar koparılan mahkeme kararı yapılan işlemin özüyle ilgili bir iptal kararı vermedi. İhale sürecinin baştan aşağı yenilenmesini gerektiren bir iptal kararı vermedi. İki belge eksikliğinden bahsetti. Endişelerini yazılı olarak bildir, sahayı değerlendir. İki. İdarenin bu durumda yapması gereken elbette takdiri idare yapacak. Biz burada meclisiz, Büyükşehir Belediyesi idaresi yapacak. Başkan ve yöneticileri, bürokratları yapacak. <clears throat> İdare iki şeyi birden yapacak muhtemelen. Bir, hukuki süreci sürdürecek, Danıştay yoluna gidecek. İki, bu karar yürürlüğe girdiği için bu belirtilen iki eksiği giderip yeniden idari işlem tesis edecek. Ve o süreç devam edecek. İzmir halkı merak etmesin. Gurur duyacakları bir belediyeye, gurur duyacakları bir belediye yönetimine sahipler. Bu kadar büyük bir ihaleyi uluslararası standartlar için bile gayet kaliteli ve iyi bir şekilde yönetmektedir burası. Bunu çok açık söyleyeyim. Bütün bu on altı sayfalık mahkeme kararında bulunan iki tane eksik budur arkadaşlar.
bir milyar euro civarında tamamlanacak bir iş için bulunan şey budur. Tartışılan konu üç yüz on sekiz milyon liradır. Azlığını çokluğunu söylemiyorum. Yanlış yanlıştır. üç lira da olsa, üç trilyon da olsa. Ama tartışma budur. Hani deniyor ya, <clears throat> işler sarpa saracak. Siz bunu yapamadınız. Oradan alıp oraya koyacaksınız. Bunun gerçekliği yoktur arkadaşlar. Bir meclis üyesi ve bir hukukçu olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Elbette ki süreçler devam edecek. Elbette ki mahkemeler bazen çok esaslı bir konu olmasına rağmen bir usul kuralını önemser ve bu usul eksikliğini değerlendirerek bir karar verir. <clears throat> Ama mahkemelerin, özellikle idari yargının yerindelik denetimi yapma yetkisi yoktur. Ve elbette mahkemeler <clears throat> bu idari işlemi iptal edersem ne gibi sonuçlar doğurur diye bakmaz. Çünkü buna ilişkin şeyler de duydum, bizim partilerimizden de duydum. Ya bu kadar büyük bir iş böyle bir şeyden iptal edilir mi? Edilir. Eksikse eksiktir. Biz eksik olmadığını savunuyoruz. Mahkeme sürecinde de bunu savunacağız. Ama şunu bilin, bunca yıldır, kaç yıldır sürüyorsa işte Buca metrosu tartışması, bunca yıldır yapılıp temeli atılan Buca metrosu ihalesiyle ilgili mahkemenin iptal kararı iki evraka ilişkin eksikliktir. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim. Selahattin Bey, buyurun efendim.